Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz tansiyon programına nereden başlıyoruz efendim? Demirciler Çarşısı'ndan başlıyoruz. Burada eski Aşkale garajının olduğu kısım. Ayto Baba'yı böyle çimenlere oturtturmak zor geldi efendim. Ayto Baba ne oldu? Çimenlere niye oturmak istemedi?
Abi gene vardır da çimenlerde. Gene.
Gene ne yapacak sana ya?
Abi gene bir ısırdı mı hastanelik olur, sıkıntı yok.
Yok ya.
Tabii yani ya.
Sen ondan mı az önce pirpiriklendin böyle?
Yok abi şey fotoğraf makinesini açayım.
Ha, bugün Ayto Baba bize hava atıyor sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi fotoğraf makinesi var. Hem de Canon B70 maşallah maşallah.
Öyle abi.
Bugün çok şıksınız Ayto Baba. Programın da son günü bugün efendim. Ayto Baba ile gerçekten güzel günlerimiz oldu Ramazan boyunca. Hakikaten renk kattı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Arafalık toplarken.
Kapıları vururduk ya. Şak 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 kapı arafa ver.
Ne güzel değil mi?
He.
He.
Köyde bunlar oluyor.
Köyde tabii köyde.
Köyde, köy biz köylüyüz evet.
Köylük yani.
He, köylüyüz.
Peki babanız anneniz size ne hediyeler alırdı bayramlık mesela? O zaman
Hiçbir şey o zaman ne var ki ne alırlar?
Bir çift çorap alırdılar işte.
Her şey doğru konuş. O zaman yoktu. Yok yok.
Yok öyle böyle yoktu he.
Kara lastik bile çoğu zaman yoktu.
Biz çarık, ben çarık değmişim. 65 yaşındayım he.
ne 65 göstermişsen de.
He göstermiyorum ne değil.
Delikanlısın maşallah.
Delikanlıyım tabii canım.
Peki tarlaya marlaya gidirdin de o zaman.
Evet.
Tüfeğimi diktim dibine yattım. Haçlığım tükendi çantamı sattım. Saldı kara tren bizi gurbete. Bak bunu 90 yaşında babam söyler.
Maşallah subhanallah.
75 sene önce söylemiş askerde. Anladın? Şimdi sen ne? Daha dünkü çocuksan kardeş bir şey söyleyemiyorsun ya.
He kardeş he.
Yok gel.
Geldim abi.
Arafalık toplayacak öyle kolay mı?
Ha abi. Tamam abi topluyor.
Bak burası nere?
Abi burası Gürcü Kapı Demirciler.
Ha, hayır. Demirciler eski Aşkale garajının olduğu yer.
Tamam.
Anladın mı?
Eski Aşkale garaj.
He. Bak.
Ha abi arafalıklar burada.
Gördün mü? Ha, buraya edecek. Gel. Gel de. Aman kardeş dikkat et.
Yavaş.
Aha. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Selamun aleyküm. Kardeş arafalık değil. Arafalık.
Ne işte?
Ama Ayto Baba da ister arafalık. Ya ne gönlünden ne koparsa arafalık ver bize.
Ne vereyim ama yani ne
Ayto şeyi çıkart da.
Ha abi.
Poşeti çıkart ya.
Ha abi.
Allah Allah. Arkadaş bir tane çikolata da versen olur fark etmez.
Ha buradan.
Yani bize arafalık istiyor da.
İstediğin al abi sen.
Allah senden razı olsun. Yok.
İstediğin.
Böyle bir tane böyle at tamam.
Ha, tamam. Aha bu sana.
Aha.
Aha bu da sana.
O Ayto Baba daha ne istiyorsun? Gördün mü Mert kardeşim? Efendim çok teşekkür ederiz.
Güzel.
Bizim amacımız o çocukluğu yaşatmak insanlara.
He.
Anladın? Şimdi büyük evlere gidemeyeceğimize göre mecbur böyle arafalık satan yerlere gideceğiz.
Marketleri dolanak zaten sağlam yerlere.
He, iftarlığımızı da almış olduk kardeş. He kardeş.
<laughs>
Hadi Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz. Ayto Baba gördün mü? Bak çikolata aldık.
Ha değil mi sen abi?
He.
Biz aldık ha.
Gel lan bu tarafa. Gel bu tarafa.
Gördün?
Heh.
Nasıl ya?
Oo, hem de bak çikolata vallahi.
Al beni ha.
Ben de sana alırım. Ayıp ettim. Gel. Hadi gidelim.
Evet abi gidiyorum.
Evet. Bekle gelirim.
Gözyaşlarım ince ince durmaz oldu sen gidince.
Hani alkış? Alkışlıyoruz.
Gözyaşların ince ince dinmez oldu sen gidince.
Can.
Neredeydin senelerce? Şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına?
Aydo gel senden buraya. Evet, alkış hak ettiniz efendim.
Şeker pancarından çıkar şekerim.
Hadi alkış.
Gel bana bana kesme şekerim. Çayla beraber seni içerim. Kız senin o canını yerim. Kesme şeker, kesme şeker, yüreğime popo ver. Kesme şeker, kesme şeker, kırılmış tabakta bekler.
Helal olsun.
Söyle abi hadi.
Duman olur şu Erzurum dağları, hep yüksekte tepelerde evleri. Yar sevmeli Erzurum'dan sevmeli, yar ölmeli dadaş için ölmeli. Sürmelidir dadaşımın gözleri, mertlik onda delikanlı kızları. Yar sevmeli, dadaşlardan sevmeli. Yar ölmeli, dadaş için ölmeli.
Abi sen benden kol taş atabilir misin?
Atarım.
Yok ya.
Ayıp edeceğim.
Abudaki ağaca çıkabilir misin?
Çıkarım.
Allah Allah. 100 metre koşabilir misin?
Koşarım.
Abi hayırlı iş için koşarız. Senin ferin var mı yani?
Koşarım. Var var var.
Allah Allah. Ama yani yukarı doğru koşak mı kardeş?
Ayıp. Koşak kardeş.
Tamam kardeş.
Tamam kardeş.
Hazır mısınız? Kameralar gidin hadi.
Hazırım.
Ha bu kardeşim de var, sen de var, sen de var.
İftara gidecek daha kurban olayım.
Ya benim de işim var Allah Allah. Sizinle bir program yapıyorum da Allah Allah.
Tamam. Hadi verene
Bak kardeşim diyecek tamam. Ey sesli güzel. Çocuklar az açın orayı.
1, 2, 3.
Abi tebrik ederim seni vallahi. Efendim Allah hayırlısını nasip etsin.
Sağ ol.
Allah hayırlı bir iş için değil mi? Bu işi koştuk. Abi ben bir tane arafalık almıştım tamam mı?
Kabul etmiyor, hilla yaptı.
Kim hile yaptı?
O hilla yaptı, önden çıktı.
Niye?
Vallahi önden çıktı o.
Geçti abi senin de benim de geçti.
Yok abi önden önden.
Sokulu tamam mı? Bir daha yapacaklar.
Hele alan bunu.
Şu yüzdeki tebessümler çok önemli. Bizim amacımız kimseyi incitip üzmek değil. Hepsi gönüllü olarak yapıyoruz bunları. Ramazan eğlence programı. Unutulan değerlerimizi bazen hatırlatmamız lazım. Bugün aslında normalde arafalık toplamaya çıktık. Ama böyle güzel insanlarla görünce de bu sohbeti beraber gerçekleştirelim dedik. Evet hazırız değil mi? Bir alkış alıyoruz efendim. Almadı, bir alkış daha, alkış daha. Bir alkış daha alıyoruz, sağlam alkış. Bekleyin. Dur, dur. Evet yolu açın arkadaşlar. Evet sevgili seyirciler, şu anda Erzurum'un gençleri gördüğünüz gibi hayırlı bir iş için koşacaklar. Ve biz de hazırız. Hazır mıyız? Say. Ah. Gel şimdi biz arafalı toplayacağız. Evet. Selamun aleyküm. Kardeş bize arafalık verirsiniz. Yani her şey kabul edilir arafalık. Bizim amacımız arafalık toplamak değil mi ağa bey? Bir tane arafalık. Salata da verebilirsen abi.
Ağabeyime de salata ver.
Tamam, bir tane yeter.
Ona da ver.
Hakikaten bu da senin.
Hı, hadi direkt. Ayto Baba sen neredesin Ayto Baba? Ya hani çantan? Yok aç.
Yok.
Allah Allah. Arafalık toplayacağız.
Ha abi topluyor.
Gel. Arafalığımızı verin kardeş. Selamun aleyküm. Gel an buradan gidelim. Ama burada bir tane dükkan var. Selamun aleyküm.
Oo, aleyküm selam.
Gel kardeş, arafalığımızı toplayırız kardeş. Selamun aleyküm.
Arafalığımız. Aleyküm selam.
Gel ağabey. Hani çantanı açmamışsın, torban yok. Arafalık ver.
Bu arafalık verir. Şey burada gel.
Bize arafalık ver. He.
Ha lan fındık abi.
Allah senden o ağabeyim mert.
Hem de
Allah birin bin etsin kardeş.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Arafalığımızı aldık. Hadi gidelim gel. Ama Ayto Baba'ya da ver. Heh. O Ayto Baba gördün mü?
ay ay sen canı yerim.
Mert adam. Dadaş.
Allah razı olsun.
Neydi burası?
Gir gör bakkaliyesi.
Buna
Gir Gör Bakkaliyesi'ne teşekkür ediyoruz. Arafalığımızı aldık efendim.
Ben de size tercih ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Hani bu sene hediye bir şey dağıtmıyorsun.
Efendim hediye şimdi siz veriyorsunuz bu sefer. Gel gel kardeş, yılma gel.
Geçen sene öyle değildi ama.
Gel arkadaş. Bak bizim manavcı ağabeyim de var. Biz onların yanına gittik mi tamam. Selamun aleyküm. Efendim kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol kardeş.
Bize de alırsan arafalık verirsen.
arafalık yok.
Ya abi ne vereyim?
Selamun aleyküm.
Sebze var abi.
Yok bir tane ondan alak, bir tane bundan alak.
Al al. Can ne ister oradan ha sinirli.
Aa, arafalık ver kardeş. Hani? Sahibi kardeşim mi? Kardeş arafalığımıza geldik. Selamun aleyküm. Aa, bak gördün mü? Bak gördün mü? Kardeş bir tane armut buna ver, bir tane armut bana ver. Aha, ha, ona da şey ver.
Güzel abi.
Ayto Baba.
Ya müdürüm. Geçen sene kurban etlerini dağıttı, bu sene bir
Haydi. Güzel.
Ah, abi mertliğe bak.
şey yok.
Kardeş Allah birin bin etsin. Buranın adı ne kardeş? Can.
Beşiroğlu manavı.
Beşiroğlu manavına da çok teşekkür ediyoruz. Girgör Bakkaliyesi'ne teşekkür ediyoruz. Hakikaten torbalarımızı doldurmaya yettiler bile. Evet devam ediyoruz. Gel arkadaş. Gel arafalığımızı toplamaya devam edelim. Aha bak. Çiloğlu'na gidelim gel. Can. Niye?
Bir yanına götür.
Ha o benim arkadaşım ya. Arkadaş olduk ondan biz. Hatem mi abi ismi? Hatem mi? Hatem. Hatem abi. Hatem abi. Kardeş bugün arafalığımızı toplayalım. Aha geldi bak buradan da alak. Buranın adı neydi? Ha Çiloğlu gıdaya da bir geldik. Aha çikolata verir vallahi. Allah Allah birin bin etsin abi.
Çay için hadi.
Gel yarısını paylaşak biraz. Ama Hatem abime vermedin.
Ha tamam.
Hatem abime ver asıl. Hatem abi Çiloğlu'na de ki Allah bin bereket versin. Allah birisi bin etsin. Amin. Hadi Allah'a emanet olun.
Size verdi, siz de bize verin şeker.
Yok hele yok kardeş hele yok. O ne? Herife bak. Biz toplayasan al. He. Hadi Allah razı olsun. Arafalık verin. Arafalık. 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 Gel abi tane sen. Ana. Ha canım abi sana kurban olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Kurban olsun.
O size vereceğiz, siz de millete dağıtacağız.
Ha kardeş.
Eyvallah.
He. Ha kızlar gelin kızlar.
Bu da sana us. Hı. Sizin adlarınız ne?
Şeydanur, Zeynep.
Arfalık toplayacak mısın hanımefendi?
Ben bir kere topladım, toplayacağım.
Ha, sen de toplayacaksın.
Ben de.
Bak biz de topluyoruz ya, gördünüz mü? Evet, görüşürüz olur mu? Bay bay. Hı, hadi. Halil abi gel. Gel. Arafalık verin. Diye sen ne de?
Tamam. Arafalık verin.
Ha, bak Halil abi ne dedi? Arafalık verin kardeş. Aa, bunlara bakın. Tamam gelin size çikolata verin. Ha kardeş. Ha, iftarlık. Ha, bu da sana. Aha. Bu da bana. Hadi görüşürüz. Ne verirsen de ki gönlünden ne koparsa Allah Allah.
Ne içeride ne?
Bize ama armut var, çikolata var, salata var, fındık var. Ha, kek verecek. Bak kek ye. Ha tamam gel. Ayto baba gel. Abi biri bana. Ha. Ha, sen de bu, bak bu gariban da.
Abi.
Ha. Ha. Efendim Aydın Bakkalı'na teşekkür ediyoruz. Allah sizden razı olsun. Allah birinizi bin etsin. Bizim amacımız burada Arafalılık geleneğini sürdürebilmek, gösterebilmek. Evet, teşekkür ediyoruz efendim, saygılar. Hı. Şöyle, arabalıkları doldurdun kardeş. Maşallah subhanallah. Hep mert adamlara rastladık arkadaş, gel. Sen adın neydi?
Etem.
Ethem abi, Ethem abi. Aha Ethem abi, buradan da alak kardeş. Bak buradan ne verirler bak, gel gel. Bak mert adam kim? Selamun aleyküm. Arafalık verin. Arafalık kim verecek? Sen ver, eline vereceğim, ben istemiyorum ki. Değil mi Ethem abi? Gel. Ethem abi. Abi Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Ethem abiye de verin hele. Ama bunu dolma yapıp yemez ki Ethem abi. Değil mi Ethem abi?
Ha, gel.
Aa, Ethem abi tamam, sen aldın bu yeter. Haydi bakalım. Kardeş teşekkür ederiz. Abi bu biberi al. Kurban olayım. Selamun aleyküm bizim köşe. Bizim köşe buradadır. Bizim köşe nerede? Bak bura en mert yer. Arafalığımızı almaya geldik kardeş.
Ne verdiniz de
Selamun aleyküm. Heh.
ne verdiniz de ne istiyorsunuz?
Kardeş canın ne istese onu verek.
Ha ver.
Çek verek.
Yok teşekkür ederim. Kek armut olabilir bak bir tane armut olabilir.
Armut vereyim. Erik vereyim.
Ha canı yiyeyim tamam.
He kardeş.
Teşekkür ederim.
Burası geçen yıl sevgili seyirciler en mert olan yerimizdi ve gerçekten de bizim köşem değil mi? Köşemdi.
Neyiniz eksik onu söyleyin bari.
Abi biz arafalık topluyoruz. Ethem abi var, Ethem abinin. Ethem abi gel.
He.
Ethem abi daha ne? Arafalık hele bir tane değil. Peki arafalık ver bana.
Ethem abi arafalık mı istiyorsun Ethem abi?
Arafalık verin.
Ha ya da ha.
Oo, bak bak ne verir Ethem abi.
Teşekkür.
Ha.
Bak bu kuvvettir, bu güçtür ha.
Allah evet, evet.
Çikolata verdik hani ya benimki hani ya.
Sen neydi sen daha verdim da.
Da olsun diyor benim bak üç tane bak bak. Ayto Baba da var da.
Peki sana ver.
Ah Mert. Mert dedik, mertliğini gösterdin. Allah razı olsun.
Efendim her sene bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Allah birinizi bin etsin diyoruz biz de.
Allah uzun ömür versin, her zaman gelin.
Amin. Allah sizden razı olsun. Allah canınıza sağlık versin.
Sağlıklı, imanlı ömür versin inşallah.
Amin. Hayırlı bayramlar efendim.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz. Süleyman gördün mü? Bak Mertlerden çikolata da aldık. Aha. Efendim teşekkür ederiz. Aa bizim arkadaşlar geldi. Merhaba. Hani torbalarınızı alın gelin siz de peşimize kardeş. Selamun aleyküm. Gürcü Kapı Halk Pazarı. Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam.
Abi nasılsın, iyi misin?
Sağ olun.
Ama buradan bir arafalık toplayacak da abi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Efendim kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Abi biz arafalık için geldik ama.
Ha buyurun Naim Bey içeriden.
Naim abi.
Naim Bey bakar mısın? Televizyondan.
Selamun aleyküm. Kardeş biz arafalığımızı topladık da. Ethem abi neredesin Ethem abi? Ya Ethem abi ben yollara düştüm. Gel Ethem abi gel.
Ha tamam gel.
Bu da Ayto Baba. Erzurum'un en renkli siması bu da Ethem abi. Ethem abi. Bak böyle burası Mert Manav, tamam mı?
Evet, Mert.
İstediğin neyse ondan bir tane al.
Hatem abi hoş geldin.
He Ethem abi ne istiyorsun? Onlar ne verirlerse mi ya?
Hacı. Ne verirse alır.
He onlar ne verirse onu alacak.
Hatem. Canı neyse alsın.
Buranın adı neydi ya?
Abi abi.
Gürcü Kapı Halk Pazarı. Gürcü Kapı Halk Pazarı.
Evet, Gürcü Kapı Halk Pazarı'na girmiş vaziyetteyiz. Burada her türlü meyve, sebze var. Hep de günlük. Taze taze. Ha, gelip alabilirsin. Bak limonlara bak maşallah. Herkes limon bulamıyor. Burada kasalarından var kardeş. Abi bize iftarlık vereceksin abi.
Ne verelim ki Ethem Bey?
Biz arabalık toplayacak yani.
Ne istiyorsun ki abi? Ne can istiyor?
Hurma da verirsen, elma mı verirsen artık ne verirsen.
Hurma ver olur, şey olur, ne olur.
Abi canınız ne istiyorsa ısmarlayalım.
Allah! Gelirsen abi. Mertliğe bak, mertliğe bak.
Evet, Mert diyeceğim.
Siz çıkın dışarı, ben size çikolata veririm size.
Çıkın da kalabalık yapın.
Hadi. Çaktırmayın hadi çocuklar.
Evet.
Evet. Hangisinden istiyorsun? Ayto Baba, tanıyor
Bak
Abi
musun Ayto Baba'yı?
kayısı. Ha, merhaba.
merhaba abi. Nasılsın?
Erzurum'un en sevilen siması, ünlü sanatçı. Birinci Bursa'dan
Abi
Ne hurma alak abi.
İbrahim Erkal geliyor abi.
kayısı mesela öldürür.
Abi sen ne alıyorsun?
Kayısı al sen, kayısı al.
Hurma mı alacaksın?
Yok ben abi iki tane kayısı aldım.
Kayısı mı alacaksın?
Gel.
Hurma vereyim mi?
Hı.
He.
Gel gel.
Tamam.
Ethem abi gel. Bak bak yumuşak tam dişleren göre.
Hurma vereyim mi?
Ha.
Ne bileyim.
Hı.
Götür al kayısıyı da.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bu Naim Bey bu kapı esnaflarından birinci
Sevaptır. Ramazan.
Ya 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 bunu içine aç.
esnaftır yani.
Poşet koyma.
Ramazan, Ramazan öyle değil mi abi?
Evet. Hayır hayır bunu içine aç. Ha, abi 2-3 tane.
Görüntüle abi, görüntüle. Heh.
Görüntüler tabii çok yüreği geniş bir arkadaş.
Allah bin defa razı olsun abi.
Çok çok merttir ha.
Sizden de ne memnun oldum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Hayırlı bayramlar.
Allah birisi bin etsin.
Afiyet olsun.
Ethem abi gördün mü? Mertlerin içine girdin mi mert oluyorsun kardeş. Ramazan öyle değil kardeş.
Tabii tabii tabii.
Aa, çantamızı doldurduk, uşaklar şimdi bizi bekler, onlar da ortak biraz. Evet. Allah sizden razı olsun.
He? Bak, bak sana çorap vereyim.
Şeref veriyorsun.
Görüyor musun sen ya? Bura ne? Emre Tuhafiye.
Emre tabii.
Emre Tuhafiye her zamanki gibi mert. Geçen sene de bak çorap vermişti. Bak bu yıl da sana çorap verir.
Buyur kardeşim.
Ha kardeş.
Hayırlı olsun. Her zaman veriyorum.
Efendim hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ethem abimi bulduk. Biz Arafalık geleneğini yaşatmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Çok.
Evet, her türlü Arafalığımızı topladık. Allah birisi bin etsin kardeş.
Ne güzel maşallah. Ne güzel.
Emre Tuhafiye'ye de teşekkür ediyoruz değil mi abi?
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Bak teşekkür ederim. Çalan Gıda'ya teşekkür ediyoruz. Allah birisi bin etsin. Teşekkür ederiz efendim. Bak çocuklara çikolata şey veriyor. Bak arafalık veriyor. Bizim istediğimiz buydu o. Bak Mert abileri veriyor işte. Evet, Çağlayan Gıda'ya çok ayrıca teşekkür ediyoruz. Allah birini bin etsin. Tamam çocuklar, fazla üstelemeyin. Hadi. Amacımız bu arafalığı topladık sayılalım. Hadi gelin. Gelin. Hadi Allah kolaylık versin. Bu gelenek görenek devam etsin istiyoruz. Biz büyükler olarak topluyoruz ki öncülük yapıyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz efendim. Ethem abi. Evet. Toplamamışsın hani ya. Gelen buradan topluyor hele gel. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aha, buranın adı ne? Şişecioğlu Ticaret. Burası sizin mi kardeş? Arafalık toplamaya geldik kardeş. Değil mi Ethem abi? Şişecioğlu bak. Bak mert miler. Arafalık istiyoruz kardeş. Çikolata istiyoruz. Bak uşaklarla beraber geldik. Uşaklar nasıl, memnun musunuz halinizden?
Evet. Evet.
Çok mertler değil mi?
Evet.
Vay sizin canınızı yiyeyim. Arafalık toplamaya devam.
Evet.
Evet o kadar. Abi azar azar bize uşaklarımıza dağıtın. Azar azar. Çocuklar acele etmeyin, sıraya girin. Abi büyücü oğlana da verin Ethem ağabeyime. Büyücü oğlan. Evet. Büyücü oğlan Ayto Baba da orada. Tamam çocuklar, alanlar geri çekilsin. Değme abiniz alışveriş yapsın. Sen burada mı çalışıyorsun? Tamam yakışıklım benim. Teşekkür. Abisi burada çalışıyormuş.
Yine başlattın mı abi?
Evet tamam. Tamam çocuklar. Tamam. Tamam. Abi ben Methem abiye verdim mi? Ayto Baba'ya da ver. Tamam tamam. Teşekkür ederim. Evet. Şişecioğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten kaç kişiyiz? 15-20 kişi varız. Hepimizi şekerlendirdi, tatlılandırdı. Allah razı olsun bayram öncesi. Hadi gidelim kardeş. Abi arafalığımızı almaya geldik de. Bugün arafalık topluyoruz yani. He.
Hacım abiyle bir gel hacım.
Hacım sen gel. Evet İbişoğlu'na burada geldik sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi. Genç çocuklarla beraber. Büyükler de dahil olmak üzere arafalığımızı almaya. Oo yavaş, sakin sakin.
Aferin, sıraya girin sıraya.
Sıraya, mertliğe bak, mertliğe. Abi biz yarın yayınlayacağız bunu da. Anladın mı?
Hadi bakalım.
Yarın yayınlayacağız arafalık günü.
Aferin. Oğlum sıraya gir bak.
Gördün mü? Evet, İbişoğlu'na da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ethem abi. Selamun aleyküm. Ethem abi burada da neydiler biliyor musun sen?
Evet.
Cağ yapıyorlar.
Evet.
He. Gördün mü? Hele ben buradan bir bakak he. Hele bir bakak. Abi kolay gelsin. O ne?
Şah yap.
Cağ yapıyorlar değil mi? Erzurum'un en meşhuru Gel Gör Cağ Kebabı değil mi? Çocuklar Gel Gör'e geldiniz mi hiç?
Hayır. Ben geldim.
Ama burası çok güzel. Şimdi gelmiş oldunuz değil mi?
Ben Çınar'a geldim.
Yok burası da Gel Gör değil mi? Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz tansiyon programı da bugünlük de bu kadar olsun. Bizimle beraber arafalık toplayan sevgili Ethem abiye teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Yakışıklım. İsim neydi?
Burak.
Burak'a teşekkür ediyoruz.
Bekir.
Bekir teşekkür ediyoruz.
Yusuf.
Yusuf teşekkür ediyoruz.
Muhammed Emin.
O maşallah. Evet.
Burak.
Teşekkür ediyoruz.
Muhammed.
Teşekkür ederiz.
Berat. Batuhan.
Alperen.
Efendim hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bayramınız mübarek olsun şimdiden. Evet programımızın sonuydu.
Kart verecektin bir de bize.
Tamam abi kart vereceğim. Tamam.
Sıra gel, tek sıra.
Tamam. Evet sevgili seyirciler bugünlük de bu kadar olsun diyoruz.